سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel âkibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa ala'z zalimin. Altıncı soru. Tevhidin önemini ifade eden hadisler var mıdır? Onları bana öğretseniz de ben de ezberlesem. Tevhidin önemini ifade eden pek çok hadis vardır. Bunların bazıları şunlardır. 1. Ebu Hureyre radıyallahu anhu'dan şöyle rivayet edilmiştir. Bir keresinde, ey Allah'ın Resulü, kıyamet günü insanlar içerisinde senin şefaatinle en çok bahtiyar olacak kişi kimdir diye sordum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ey Ebu Hureyre, hadise olan düşkünlüğünü gördüğüm için bu konuyu bana senden önce hiç kimsenin sormayacağını tahmin etmiştim. Kıyamet günü insanlar içinde şefaatimle en çok bahtiyar olacak kişi içinden gelerek samimi bir şekilde La ilahe illallah diyen kimsedir. Hadisimizi İmam Buhari rivayet etmiştir. 2. Bu büyük sahabi Abdullah bin Amr el-As, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle rivayet ettiğini nakletmektedir. Allah kıyamet günü herkesin gözü önünde ümmetimden bir kişiyi ayıracak ve onun önüne günahlarının yazılı olduğu 99 amel defteri açacaktır. Her bir defter göz alabildiğine uzanacaktır. Sonra Allah ona, bunlar içerisinde kabul etmediğin bir şey var mı? Amelleri kaydeden yazıcı melekler sana bir haksızlık yapmışlar mı? Diye soracak. O kişi, hayır ya Rabbi diye cevap verecek. Sonra Allah, peki bu özrün, mazeretin var mı diye soracak. O kişi yine, hayır ya Rabbi diye cevap verecek. Bunun üzerine Allahu Teala şöyle buyuracak. Evet, özrün yok ama katımızda pek güzel bir amelin var ve bugün sana asla haksızlık edilmeyecek. Derken üzerinde eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammedun Resulullah. Şahitlik ederim ki Allah'tan başka hak ilah yoktur. Ve yine şahitlik ederim ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun kulu ve Resulüdür yazılı bir kağıt parçası, bitaka çıkartılacak.
Allahu Teala o kişiye tartının başına geç diyecek. O kişi de ya Rabbi, onca defterin yanında şu kağıt parçası nedir ki diyecek. Allahu Teala sana asla haksızlık edilmeyecek buyuracak. Derken günahların yazılı olduğu defterler bir kefeye, kağıt parçası da diğer kefeye konulacak ve neticede defterlerin konulduğu kefe yukarıda kalacak ve kağıt parçası ağır basacaktır. Zira Allah'ın adının yanında hiçbir şey ağır basamaz. Hadisi İmam Tirmizi İbn Mace Sünenlerinde rivayet etmiş. İmam Albani rahimahullah ise Es-Silsiletus Sahiha dediğimiz hadis kitabında hadisin sahih olduğunu nakletmiştir.
سبيل الدموع سبيل مريح، تنهد يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح، يسعك الفضاء الرحيب.
Subhanekallahumma ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente ve estağfiruka ve etubu ileyk.